Ülkemizin zengin tarihi ve kültür şehri Kayseri, bin sekiz yüz doksan yılına kadar dünyanın en modern tıp fakültesi niteliğinde olan Gevher Nesibe Sultan Şifahanesi'nin de bulunduğu bir sağlık ve turizm şehridir. DETAGEN de iki bin sekiz yılında bu şehirde kurulmuş ilk özel ve modern genetik laboratuvarıdır. Temel politikası, ürün ve hizmetlerini müşteri beklentilerini karşılayacak, bilim ve teknolojiye uygun, etik, güvenilir, etkin ve hızlı hizmet gerçekleştirmektir. Gelişimini hızla sürdüren DETAGEN, moleküler genetik, sitogenetik ve moleküler sitogenetiği içeren genetik laboratuvarlarının yanı sıra bünyesine patoloji, moleküler mikrobiyoloji, COVID laboratuvarını ve klinik araştırma birimini de dahil etmiştir. Yaptığı başarılı çalışmalar, bilimsel proje yönetimi, Ar-Ge faaliyetleri ve ihracatta sunduğu yerli kit üretimiyle ülkemize değer katmıştır. Ar-Ge birimimiz, ulusal çapta gerçekleştirdiği birçok projenin yanı sıra yakın zamanda hayata geçecek pek çok proje üzerinde de çalışmalarına devam etmektedir. Ülkemizin birçok şehrinde laboratuvar kurulum hizmetlerini yaygınlaştırmış ve Türkiye'de ilk kez kamu kurum ve kuruluşlarına belli standartlarda yerinde hizmet alım imkanı sağlamıştır. Günümüz itibariyle bünyesinde yerli ve yabancı kadrosuyla bir radyoloji ve bir patoloji profesörü, dört tıbbi genetik uzmanı ve yüzden fazla nitelikli personeliyle klinik araştırma, Ar-Ge ve laboratuvar faaliyetlerini sürdürmektedir. Moleküler genetik ve sitogenetik laboratuvarlarında kromozom analizi, fiş analizi, moleküler karyotipleme, bionano, Sanger analizi ve yeni nesil sekanslamayla yaklaşık yirmi bin genetik testi kendi bünyesinde yapabilmektedir. Laboratuvar hizmetlerine ilave olarak hayatın pek çok evresinde görülebilecek genetik hastalıkların tanısını koymak için alanında deneyimli ve uzman genetik hekimleri tarafından dismorfolojik muayene, check-up ve yerinde hasta hizmetlerini de sunmaktadır. DETAGEN Patoloji Laboratuvarı, biyopsi, sitoloji, immünohistokimya, moleküler patoloji, mikropatoloji ve histokimya teknolojilerine ilave olarak frozen tekniği ile ameliyat sırasında vakada eş zamanlı kanser hücresi olup olmadığını tespit edebilmektedir. DETAGEN tüm hizmetleriyle yoğun tercih edilmesinin haklı gururunu yaşamaktadır.
Evlilik öncesi, gebelik öncesi, anne karnındaki bebek, ailede genetik hastalık, yatkınlık olguları, sporcu genetiği konusunda tüm Türkiye'de ve uluslararasında binlerce test hizmeti vermektedir.
DETAGEN çok yakında İstanbul'da.